Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 9 Mart 2022 Milli Piyango çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her ayın 9'u, 19'u ve 29'undaki Milli Piyango çekiliş sonuçlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. 5 milyon TL ikramiye kazanan numara 331 283, 125 bin TL ikramiye kazanan numara 206 170, amorti 0 ve 6, 25 bin TL ikramiye kazanan numaralar ekranda gözükmekte. 15.000 TL ekranda görüyoruz. 6.000 lira, 2500 lira, bunlar ikramiye kazanan biletler ve teselli ikramiyesi kazanan numaralar da ekranda gözükmekte. Videomuzu durdurup bir farklı büyük ikramiyeyi kaybedenler için kazanmaya hak kazandıkları teselli ikramiyesinin sonuçları da ekranda gözükmekte. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.